Hep beraber söyleyeceğiz bu sefer, tamam mı? Hadi gel. Şöyle. Hadi başlıyoruz. Karpuz adam şip şap şop, burnu uzun lü lü lü, saçları rüzgar vu vu vu, kaşları keman gıy gıy gıy, karnı davul güm güm güm, bize gülen ha ha ha.
Karpuz adam saçları saçları kemal davul bize
Karpuz adam gitti vah vah vah.
karpuz adam gitti. Kavun adam
Karpuz adam şip şap şop, burnu uzun lü lü lü, saçları rüzgar vu vu vu, kaşları rüzgar gıy gıy.
saçları saçları kemal
Ay ben biraz şaşırdım. Karnı davul güm güm güm, bize gülen ha ha ha.
davul
Kavun adam gitti vah vah vah.
karpuz adam gitti.
Kiraz adam şip şap şop, burnu uzun lü lü lü, saçları rüzgar vu vu vu, kaşları keman gıy gıy gıy, karnı davul güm güm güm, bize gülen ha ha ha.
Adam burnu saçları rüzgar vu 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 saçları kemal davul bize güler
Kiraz adam gitti vah vah vah.
adam gitmiş
Üzüm adam şip şap şop, burnu uzun lü lü lü, saçları rüzgar vu vu vu, kaşları keman gıy gıy gıy, karnı davul güm güm güm, bize gülen ha ha ha.
saçları rüzgar saçları kemal karnı davul bize güler
Üzüm adam gitti vah vah vah.
adam gitti.
Hop. Evet. Videomuzu beğendiyseniz arkadaşlar kanalıma abone olup evet kanalımıza abone olup video bildirimleri açmayı unutmayın.
Ya bitti mi video?
Çok ama çok seviyoruz. Hoşçakalın.